Orada yaşam var mı? Evet. Bilim insanları, Challenger Deep'e özel araçlarla indiklerinde, burada yaşayan mikroskobik canlılar, bakteriler ve hatta tuhaf görünümlü derin deniz balıkları keşfettiler. Işık yok, sıcaklık neredeyse 0 derece ve basınç o kadar yüksek ki bir insan oraya doğrudan inse anında ezilir. Nasıl indiler oraya? İlk başarılı iniş, 1960 yılında Trieste adlı denizaltıyla gerçekleşti. 2012 yılında ise ünlü yönetmen James Cameron, tek başına özel bir denizaltı ile Challenger Deep'e inen ilk insan oldu. Yani sinema dünyasından bilim dünyasına bir adım attı. Peki neden önemli? Mariana Çukuru, dünyanın en az keşfedilmiş yerlerinden biri. Bilim insanları burada yaşamın sınırlarını araştırıyor, dünyanın nasıl oluştuğunu anlamaya çalışıyor ve gelecekteki yaşam formları hakkında ipuçları arıyor. Senin için ne ifade eder? Eğer bilim, keşif, okyanuslar ya da uzay ilgini çekiyorsa, bil ki dünyanın dibinde bile hala keşfedilmeyi bekleyen sırlar var. Ve belki bir gün, orayı araştıran bilim insanları arasında sen de olabilirsin. DigitalBilgin Notu: Mariana Çukuru, sadece bir derinlik değil, insan merakının, cesaretinin ve bilimin sınırlarını zorladığı bir yer. Bilginin peşinden giden her öğrenci için bir ilham kaynağı.